Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle on abone özel oyun oynayacağımızı söylemiştim ve hemen geçiyoruz oyunumuza. Arkadaşlar sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Beni, benim kanalıma da abone olduğunuz için. Bu yüzden oyun geliyor. Evet, geçebiliriz. Ses azaltın. Evet, bu geçsin. Arkadaşlar Roblox'un parkuru gibi. Dur, ses çok geliyor. Burada arkadaşlar sanki neye benziyor biliyor musunuz? Üstü kakoslu Oreo'lara benziyor. Evet, burada durmadan ilerleyebilirim. Arkadaşlar sizlere çok teşekkür ederim benim kanalıma da abone olduğunuz için. Evet. Ne kadar teşekkür etsem az. Çok seviniyorum şu anda. Arkadaşlar bir de e, dün on bir abone olmuştuk. Ama kimse yine abonelikten çıkmış. Evet, buradan geçelim. Hayır, düşmeyecek. Sandım ki düşecek. Evet, buradan öne atlayabiliriz. Evet. Buradan da geçeceğiz. Burada atlamak sadece bir şey değil. Allah Allah arkadaşlar. Yandım sandım ki çok kolay. Tam dibi gelince atlayacağım. Ama o kadar gitmiştim.
Arkadaşlar sonuna gide kadar gidip kim yanıyor? Ben çok uf arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada videonu durduracağım. Çünkü burada benden çıkıp giriş yapmamı istiyor. Evet arkadaşlar, videonu durdurup aslında orada benden çıkmamı istemişti. Çıkıp yeniden girmelisin oldu arkadaşlar. Girmeliyiz. Daha doğrusu girmelisin diyoruz. Arkadaşlar yine düştüm. Ama bu sefer odaklanacağım. Bu sefer düşmemeliyim. Arkadaşlar ne kadar düştüm. Ya bir doğru düzgün parkur gelmeyecek mi bana? Bu sefer düşmeyeceğim. Evet arkadaşlar, burada birazcık dikkatli. Evet, geldik. Evet arkadaşlar. Şimdi kötü bir parkur bizi bekliyor. Dur, ben geçtim. Arkadaşlar evet. Buranı da geçtim. Aa, burada sweet var. Şekerler. Ya doğru düzgün bir parkur olmayacak mı bana? Ay, düşecektim. Şeker ülkesinde parkur. Evet, gideceğiz. Arkadaşlar burada parkur bir garip. Nereye gideceğiz? Dur. Şimdi ben bunu biliyorum. Dur, geçeceğim. Evet, geçtim. Neden bunun üzerine binemiyorum? Evet, bindim. Arkadaşlar bunun üzerine binmeliyim ki yeniden yandık da başa dönmeyelim.
Ay kızın başında da dondurma, dondurma var. Evet, geçiyorum. Arkadaşlar yandım. Arkadaşlar evet, videomu burada sonlandırayım. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.